Surround me.
Lay low, hit the sun. Everybody have a real good time. Real good time. Yeah, we
Alo. Bu niye gelmiyor lan? Heh. Dur ben geleyim. Hı, dur tamam. İyi. Dur sağ, bak chat. Bak oğlum bak daha yeni yayıncıyım bak. Abartma. Yavaş yavaş sakin sakin. Yavaş yavaş. Bak chill chill. Tamam geldim. Seya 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 seya. Tamam sakin ol. Bağırma abartma tamam. Şımarma. Okey. Şimdi bak sen çok şımarıyorsun iki günden beri. Okey başlayalım mı? Hepiniz hoş geldiniz. Eğer hazırsanız yayınımız başlıyor. Şimdi. Güzel insanlar sen de hoş geldin. Tamam tamam okumadım insan sana sen de hoş geldin. Malta'da kış oluyor mu? Çok büyük kış oluyormuş. on yedi derece amına koyayım. <laughs> Bir aydır aynı şortla dolaşıyor. Çıkartayım mı?
O kadar değil hocam.
Ha, abartma. Abartma tamam. Şımarıyorsun. Bak hemen şımarıyorsun. Ya ben geldim. Hoş geldin Cenk'in Sabilli. Evet artık bir şey söyleyeceğim. Şu Malta'nın vibe'ı mükemmel değil mi böyle buranın bir havası şeyi? Ha ne diyorsun? Böyle bir pompiri pompon olmadık mı hepimiz bir? Ha? Malta'nın vibe'ı değil senin vibe'ı güzel. Eyvallah cansın. Şimdi. İnanılmaz. Aa dur bonus. Dur dur bonus dur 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 dur. Dur. Ben neredeyim lan? Dur. Ay skip. Ama ben yokum. Lan ben neredeyim? Vay amına koyayım. Eh, geldim siyah. Tamam. E para? Tamam. Tamam dahil olduk dahil olduk. Sorun yok sorun yok. Ne kadar puan verelim? Dur dur konuşacağız. Dur dur. Sonuçu babası bir. Tamam. Buradan güzel ödeme gelecek. Gelir. Yapma be oğlum. Bak bu oyun beni sevmedi chat'e. Şimdi herkes siteye girsin bak siteden kod gireceksiniz. Chat dondu lan. Bana çok geliyor. O bir daha bonus. Peki. Nasıl yani iki gün üstüne yeme. Abartma. Oğlum artık gece gece kulüplerini bıraktım. Her gün yayın var. Ya şöyle bir bin x alabilir miyiz? Gireceğiniz kodu söyleyeceğim chat. Seç söyleyeceğim kodu. Dur bir. Sakin sakin. Kodu gece kodu gece kulübüne değil. Ya hayır sıçacağım.
Ee, oğlum boyun baya kötü ya. Gece kulübü ya. Chat şöyle, şöyle bir durum var. Bir dakika ciddi konuşabilir miyiz? Ciddi konuşalım mı ilk önce? Önemli bir durumdan bahs. Aa dur lan gene olsun. Ne oluyor oğlum? Bir dakika dur, ciddi bir şey konuşacağız. Bir saniye dur. Oyundan sonra. Evin kendisi gece kulübü amına koy. <laughs> Tamam. Hadi oğlum. Geldi bir X. Bu bir X nerede oğlum? Tamam. Oğlum gemdim açık açık. Gemdim açık. Bak. Şak bir X. Ay sikeyim. Ama sık sık bonusa gidince ödemiyor ya. Geliyor. Geliyor. Ne? Oyun bozuk. Arkadan farmlamak serbest mi Cenk hocam? Hiç hiç farmlamıyorlardı zaten şu anda eminim. Eminim ki benim hakkımı yemiyorlardır şu anda arkadan. Eminim. Evet. Tamam, bir dakika ciddi bir şey konuşacağız dur. Hazır mısın? Ciddiyle ama. Tamam mı? Gözlüğümü de çıkartayım dur. Şimdi chat şöyle ki. <coughs> Bana.
Adım Mehmet Nuhoğlu.
Su içeyim bence de. Oğlum o kadar çok içtim ki. Şimdi bıraktım ya her şeyi. Amına koyayım anca vücudum kendime geliyor. Chat şöyle. İki ay yayın yok değil. Yarın Hollanda'dan çok sevdiğim bir dostum geliyor. <laughs> Bir dakika bir, bir, bir anlatayım ilk önce. Bir anlatayım ilk önce. Erkek geliyor oğlum zaten. Hadi Louis lan vallahi erkek geliyor. Milan'ın da arkadaşı işte. Bana geliyor da ben de kalmıyor. <laughs> Erkek gelirse daha da yuh. Hayır başka gelenler de var da o ayrı. O karıştırma şimdi. Dur bir dakika. Yarın yayın olmayabilir. Belli. <laughs> Neyse yani. Haberiniz olsun. Hayır yayın misafirlerle yayın yok. Hayır. Oy. Bir dakika dur bir daha bonus. Bir daha bonus siz yürü, yürü bonustan konuyu kapat. Konuyu kapat. Ha, odaklan bir yayına. İnanılmaz bir tane normal arkadaşım yok ya. Misafirlerle şey de öyle bir şey yok. Yayını kon- konseptinden çıkartmayın. Ya o misafirlerle yayın sence normal bir şey olur mu?
Abi sen çok değilsin. Eskiden chat'in de yararlansın derdin. Oğlum. Hayır o misafirleri ben gördüm. Yani şey yaptık, belli bir zaman geçirdik. Chat onu görürse chat yıkılır. Gerek yok. Yine bir milyona döndük. Abi sen hep yana aileydi. Kardeşim aileyiz işte. Chat dediğin gibi bak yayınımız, yayınımız bugün kısa sürecek. Daha sonra yayınlarımız artık genel olarak kısa sürecek. Bugün de iki saat sonra kapatacağım. Çünkü direktman bir yere davetliyim. Evolution'ın özel bir etkinliği var. Oraya gideceğim. Türk yayıncıları temsilen. Ondan sonra orada vatanımızı temsil edeceğim. Bilginiz olsun. Beline kuvvet değil. Hayır. Göremiyorum diyor. Kardeşim maalesef körlere bir şey yapamıyoruz. Abi chatle senin malikene parti yapsak olmaz mı? Olmaz. Çünkü artık bıraktım. Cenk eşim de Malta'ya kumarhaneye gelsek çocukları bakman için sana bıraksak olur mu? Ya ben olsam bana çocukları bırakmam. Dur şimdi baydayacağım bir ya. Bu oyuna bayına da verdiğim para içime koyuyor ya. Gel bakayım lan bir seksen bin. <coughs> Yo, alkolü bıraktım chat. Alkolü bıraktım. Malta'da ev tutmuşsun, bırak şutunu. Adıyaman tütünü içiyorum. Param cebimde kalıyor. Dur gel. Dolaba bıraktım. Ha dolapta bir beş on şişe viski şey olabilir. O güzel. Devam oğlum. Devam bir de bir X. Hadi lan bir de bir X. Tamam o da olur. O da olur oğlum, o da olur ha. Ha şöyle. Ha şöyle aslanım ha. Ha şöyle artı gördü kasa sonunda ama. Abi beş K yolla da ameliyat olacağım, eksim var. Al kardeşim tut. Geldi mi? Oğlum ben Serdar Ortaç değilim bak. Sarım ağzınıza. Ay, ay. Serdar abi de bunları sardı başıma amına koyayım. Her gün yazıyorlar Instagram'dan oradan buradan. Abi yok kolum koptu, bacağım bilmem ne oldu. Amına koyayım yok işte anamın şeyinin hastalığı var. Kızılay'a döndük. Biz dün boyundan mı attık chat? Biz dün bir boyuna bir yedi değil bizim paramızı bu. Dur bak şimdi. Öder herhalde mi? Şu oyundan bir win almam lazım bak. Oyun, bak. Şu oyunu ben ikinci oynuyorum chatte. Bu oyundan para almam lazım. Hadi oğlum. Chat bu bonusu yok oyunda. İyi ha. Yeni oyunları deneyek. Dur bakarız ya. Ya ben buna çok tutuldum ya. İyi bir otuz tur lan. Bir öder bence artık ya. Oğlum bak bu dün neydi chat ha? Dur gene kumara bir cenabet başladık da hayırlar olsun. Bir elli turda böyle atacağım. Girmezse bakarız. Ama bence artık bir şey yapar. Öküzlüyse yapar. Hayır var ya o seyyar kilesinin bokunu oynuyorum ha. dokuz yüz seksen liraya chat bu oyundan on dört milyon aldı. Benim affiliate'im altında bir oyuncu. Vallahi tutuldum oyuna ha. Aa. Yine yedi paraları pezevenk. Yenge arkadaki sarışın etekli yenge kim? <laughs> Kimse yok. Bu ne oğlum?
Cenk oyun ilk çıktığı zaman dediği gibi bin x satıyordu. Sonra değiştiler arası sanırım. Ben bilmiyorum valla. Dün aynısı oldu chat. Tamam. X abi. Allah Allah. Daha bin x göremedik ha. Pardon, gördük sadece, bağlamadı. At oğlum şuraya. Hadi bebeğim. Süper bonusu deneyelim de. Aa, beş yüz katı çok fazla ya. Dürüt, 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 dürüt. Bu arada var ya, o kadar kumarım var ki. O kadar kumarım var ki. Offset'imle oynamamaya çalıştım elden geldiğince. Oynamadım hatta herhalde ya. Herhalde. Hmm. Tamam, artık bin x. Artık bin x. Hey. Ya vallahi adam sikiyorlar chat ya. Aa, böyle bir şey yok ya. Dersin mi bir yerde ya? Serdar abinin sağlık durumu nasıl? Oğlum Serdar Ortaç'ın sağlık durumu bok gibi ya. Serdar Ortaç zaten M S hastasıymış. Ben de buraya gelince öğrendim. Tamam. Okay, not sort, not sort, not sort, not sort. Tamam. Evet. Üzümler. E vurdum buraya bir X. Allah Allah. Oğlum bin X'i nerede bu oyunun? Ee? O oyunu aşırı tutuldum ha.
Lan saçma salak işler bu ne ya?
A few moments later.
Chat sanırım batıyoruz. Oturum izni aldım aynen yıllık. Kaç yıllık? Ya inanılmaz. Kardeşim sen gümrük polisi misin? Sen pasaport kontrol memuru musun? Chat kol etkinliği aktifmiş. Afiyet olsun, gidin hemen kullanın. Oo güzel beş lira. O ne lan? Peki abi. Hadi artık para. Bak bin x'i veriyorsun gidiyoruz. Vallahi yeter ha.
Fıtı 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 fıtı.
Allah'ım oyunu demiyor. Bak çıldıracağım ha. Neyse gidiyorum ya. Bak gidiyorum ha. Bak gidiyorum. Gitmesem mi ya?
Yeter lan yeter! Yeter!
Zaten uykun geldiğine göre Uno Malta'ya gidiyorum. Vallahi bir yere gitmedim bak yemin ediyorum. Oturdum mis gibi gece on ikide uyudum. Sabah dokuzda kalktım. Sporumu yaptım geldim yayına. Allah tatsız. Anasının da amı. Lan sıfırla çıktık ya oğlum. Alo.
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Bu ne oğlum? Şaka mı bu? Ya gerçekten hayat bana mesaj veriyor ya. Yemin ediyorum hayat bana mesaj veriyor ya. Ya gel biz G S'e gidelim. Sikeyim bunları ya. Heh geldi. Heh. Şimdi heh, kim oynarsa oynasın ayın yirmi beş yirmi yedisi arası ödeme yapar. yirmi sekizden sonra ödeme yüzde beş.
Here I come.
Amına. O zaman biz yirmi sekiz... Daha dur geçmiş oğlum yirmi sekizi ya. Neyse tamam hadi yirmi yedi gün bekleyeceğiz artık tamam. Okey. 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 Şuna şükreder hale geldik. Bak bir şeyler deniyor bak bu. Bak benim dedem bir şeyler deniyor. Vallahi bak dedemde var bir şeyler. Bak bu, bak bu oyun beni seviyor. Ay. Hadi oğlum. Devam. Ha şöyle. Ha şöyle dedem be. Ya vallahi bu ibne beni seviyor bak. Yemin ediyorum bu ibne beni seviyor bak. Daha önce çok yaptık şimdi yaparız. Bu doğru. Dedem öder. Dedem öder. Sever beni dedem. Dedem beni sever. Tamam o sıkıda. Okey okey diyor. Other chat'e giriyorum. Nick'inin başında X olanlara iki yüz elli lira ateşliyorum. Other chat bak. Diğer chat.
Vay canına.
X Darko. X Mustafa Kemal Atatürk. Saldım iki yüz elli. X Zübeyde iki yüz elli attım. X Bura iki yüz elli attım. Nick'inin başında X olan herkese atıyorum. X Vampir iki yüz elli attım. X Doğuş iki yüz elli attım. Oo. E hadi lan. Basamıyorum şu anda. Vallahi basamıyorum. Şu an basıyorum mouse'u. Hah dur. X Gonzales attım. X two Buzzing Wild attım. X Fatih attım. Hay amına koy. Dur yapacağım yapacağım. Vallahi yok. Tutamıyorum. Chat yavaş olsana biraz. Vallahi basamıyorum chat. Arkadaşlar yavaş. Oğlum yavaş.
Arkadaşlar.
Yok chat, bu kadar.
One day later.
Chat ne yapıyor? Chat hala burada mı? Chat hala yazıyor. Allah aşkına tiplere bak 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 bak. Hele hele bak bak bak. Tiplere bak. Oğlum manyak mısınız? Ne yapıyor bunlar? Ne yapıyor bunlar? Arkadaşlar gel gel. Gel bitti o bitti gel. Yarın gene görüşüyoruz. Tamam mı? Abi havuz ebenin amı. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Saygıyla sevgiyle kucaklıyorum. Yarın görüşene kendine iyi bakıyorsun. Hadi. Hadi görüşürüz hadi. Hadi herkes kalpler gelsin bakayım bir kalpler. Kalpler gelsin. Bye. Bye.
But if you're too drunk to drive and the music is right, she might let you stay. But
otuz bir değil kalp atacaksınız oğlum öğretim yerinde.